Bir garip dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Mahmut Bey, neden itibarınız bu kadar küçük?
Küçük. Ee, şimdi itibarım neden bu kadar kötü? Şimdi ben hiç hayır yapmıyorum. Hiç dilencilere falan para vermiyorum. Bu kadar Berlin'de tren istasyonum var. Hong Kong'da bayağı bir evlerim var, otellerim var. Tokyo'da aynı şekilde otellerim var. Beş yıldızlı oteller. Ama hiç sevap yapmıyorum. Millet de beni sevmiyor. Para ver bana de.
Bana para ver, bana bana para ver, bana para ver. Yok bana.
Aa, o da ne? Bir dilenci. Dur, kameraya alıyorsunuz değil mi?
Evet.
O zaman ben hemen gidip buna yalandan bir iki para vereyim. Ha ha ha. Dilenci, al.
Efendim. Sen bunları videoya mı atacaksın?
Evet, videoya atacağım.
Al şunları da.
Sesini çıkarma. Sesini çıkarma. Al, tapuları da attım. Ne?
Al şunu.
Dilenci, paralarımı bana niye veriyorsun geri? Lan ne yapıyorsun? Al, bunlar senin.
Al da el eleme beni rezil etme.
Git lan. Hayır.